Şadi, ben sana şarkı söyleyeceğim. Bir gün bir gün bir çocuk evine gelmiş kimseyi. Açmış açmış dolabı, şeker gelmiş, almış. Yemiş yemiş bitirmiş, aklına gelmiş başlamış. Kıvım kıvım kıvanmış, aslan varmış, sütçü var. Sütlüğü de köpek var. Av av oldu bayı, adı babanı. Bu da koye, kırmızı kırmızı yediyor. Amca giyiyor, ortasına atıyor. Ümit kalmış usta, ne düşünür usta? Bırakmanı usta, seni ne o usta? Ayağım saksan koyu koyu koyu, ayağım saksan koyu koyu koyu. Şadi, ben sana şarkı söyleyeceğim.
Söyle.
Bana yoruldu. Başı. Kırıldı, kalbim kırıldı. Sesim bana çıktı, ayamadı.
Bir daha.
Dandini, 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 aslanla danana gitmiş, ustanla.
Kobostancı.
Kopta aslanla.
Ayaz ne oldun sen böyle?
İnek.
İnek mi? Bu inek mi? Başını salla bakayım. Şimdi? Aa,
Hiçbir şey. Aa, melek oldu Ayaz.
yine.
Yeşil nasıl oldu ya?
Bu kim?
Olsun.
Ben seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Ay Ayaz, şeker yemekten ne hale gelmişsin. Çek şu şekeri ağzından artık, yeter. Çok şeker yedin ya. Baksana ne oldun, cadı oldun sen resmen. Bıyıkların çıkmış ya senin. Aa.
Ne soruyorum? Kimse var mı?
Ya sen meyve suyu olmuşsun ya. Bu nasıl meyve suyu? Gözleri var bu meyve suyunun. Aa. Ne yapıyorsun?
Dişlere. Aa Ayaz 3 tane olmuşsun sen. Bakalım yanaklarında da kalp var. Ay kedi oldu şimdi de bıyıkları çıktı. Bir tek bunlar varmış.
Kedi ağlıyor.
Kedi ağlıyor mu? Ya niye ağlıyor bu kedi? Ağlama kedi ağlama.
Çok saçıyorum.
Aa gözlüklerin ne kadar güzel. Aa, aa. Gözlüklerin çok güzel. Bana da verir misin gözlüklerini?
Veriyorum.
Tamam.
Ah.
Ayaz astronot olmuş.
Aa,
Astronot olmuş ya bu.
aba.
<laughs>
Aba.
Ayaz bir sürü oldun sen. Kaç tane var burada ya, sayamıyorum.
1, 4, 5.
5 mi?
4, 5, 5.
Daha fazla var ya burada.
4, 5, 5.
Aa. Ayaz bu köpek senin şekerini istiyor.
Tamam.
Ay sen ye, o da yiyor seninle.
6.
Sen ye. Bak o da yalıyor. Ay seni yalıyor. Burnunu yalıyor. <laughs> Ayaz bu köpek seni yalıyor ya. Ay, ay burnumu yalıyor ya. Burnumu yaladı. <gasps> Nasıl yalıyor?